Vallahi adam haklı. Oyalıyorsunuz, o da anladı tabii. Ama yok, bu işin kaçarı yok. Evleneceksiniz Cemil'le.
Ay Serpil bilmiyor gibi konuşma Allah aşkına. Silah zoruyla mı oturtturacağım Cemil'in nikah masasına?
Canım orası belli olmaz. Yani bir haftada kim öle kim kala. Bakarsın her şey bambaşka oluvermiştir. Değil mi Feyyaz?
Tabii canım.
Hiçbir şey olacağı yok. Mahvoldum ben.
Nereden çıktı lan bu hafta sonu geyiği? Hem Feyyaz nerede?
Bir işi çıkmış, oraya gelecek kardeşim.
Sen niye terliyorsun?
Yok <laughs> sıcaktandır. Klimayı açayım.
Yok yok, var sizde bir yerler de.
Vallahi yok, ne olacak ki ya?
Anlarız.
Tamam. Buyurun. Başka bir şeye ihtiyacın yok.
İki de kıvırcık sana da.
Tamam abi.
Hala ben çorap alacaktım.
Kızım acele etme, şurada işimiz bitsin sonra beraber alırız.
Yok, ne zamandır almayı unutuyordum. Hemen bir koşu gider alırım ben.
İyi o zaman hadi.
Buyur abla. Başka bir şeye ihtiyacın var mı?
Sağ ol. Yok.
Her şeyi ayarladım. Hadi gidelim.
Hemen mi?
Nimet, sakın vazgeçtim deme. Haftalardır bunu konuşuyoruz. Gidip anneni bulacağız.
Vazgeçmedim. Sadece korkuyorum. Ya gittiğimizde beni görmek istemezse?
Gitmeden bunu bilemeyiz. Sen adresi buldun mu?
Buldum.
Tamam. Hadi gidelim. Hadi.
Gel arkadaşım. Nasıl? Dediğim kadar var değil mi?
Gerçekten güzelmiş.
Getir getir.
Oo, neler yaptın Serpil ya.
Bak, bugünden sonra dert tasa kalmayacak. Serpil dediydi dersin. Ha? Bir sürü şey hazırladım.
Sizin derdinizi şimdi anlıyorum ben.
Ya hadi kardeşim gel ya hadi.
Ne olacak kardeşim ya? Düşman değilsiniz ya, konuşursunuz işte.
Konuşacağım ben şimdi sizinle Ersin.
Aferin Serpil. Çocuk gibi kandırdın beni.
E sizin yaptığınıza ne denir? Çocukluk değil mi? Haftalardır birbirinizle konuşmuyorsunuz. Vallahi kusura bakmayın, bize başka şans bırakmadınız. Konuşun, anlaşın.
Hadi abi. Hadi abi hadi. Şimdi oturun, konuşun bakayım aranızda ne sorun varmış. Biz dönüşte sizi alırız, tamam? Hadi.
Hadi hoşça kalın.
Nasıl ya?
Haydi görüşürüz.
Serpil ne yapıyorsunuz ya?
Benim de haberim yoktu.
Tahmin ediyorum.
Korkma, birazdan giderim zaten. Şimdi bir gönülleri olsun bari.
Herkes gitti, ne yapacağız şimdi?
Nasıl olsa birazdan gelirler.
İstemiyorum.
Korkma, ben yanındayım. Her şey çok güzel olacak. Göreceksin.
Yine halam arıyor.
Aç artık, kaçış yok. Sonunda konuşacaksın zaten.
Efendim.
Nimet. Ay neredesin sen kızım? Ay bütün çarşıda seni aradım bulamadım. Telefonunu da duymuyorsun.
Hala, ben anneme gidiyorum. Beni affedin.
Nimet.
Ay ne oluyor acaba?
Daha ne kadar bekleyeceğiz?
Ya dur biraz. Daha konuşmaya bile başlamamıştır o iki inatçı keçi.
Vallahi benim keyfim yerinde. Hiç akşama kadar takılırım böyle. <laughs>
Arada salalım mı seni ormana?
Evet.
Ay inşallah işe yarar. Allah'ım sen büyüksün.
Kesinlikle yarar. Kimin fikri?
Heyecanlı mısın?
Evet.
Kedi olalı ilk defa bir fare tutacaksın da.
Ay eyvah. Ay Feyyaz yağmur başladı, kaç.
Hey!
Koş koş.
Erken daha. Biraz arabada oturalım hadi.
Şu Ersin'le Feyyaz gelsin, ben soracağım zaten onlara.
Onların suçu ne ki? Yardım etmeye çalışıyorlar. Sen inat etmeseydin.
He, suçlu yine ben oldum değil mi?
Aylardır benden kaçmasaydın bunların hiçbiri olmayacak.
Ne o, yüzümü mü görmek istiyordun?
Ne yüzünü görmek isteyeceğim senin ya? Allah Allah. Ayrıca sen hani beni çok seviyordun? Hani bensiz yapamazdın? Yalancıymışsın işte, yalancı.
Yalandan bahsedene bak.
Ben ömrümde bir kere yalan söyledim. Sen bana o kadar çok yalan söyledin ki ben hepsini affettim.
Ben ne yaptım? He? Kendimi affettirmek için gece gündüz senin peşinden koştum be.
Hatalı benim yani. Sen mükemmelsin, hata bende.
Hata bende. Ben seni sevmekle hata yapmışım aslında. Hak etmeyen birini sevmişim.
Asıl ben hak etmeyen birini sevmişim.
İyi. Bundan sonra hak ettiğin gibi yaşa. Mutlu ol. Ben de seni bırakıyorum zaten.
Senden nefret ediyorum. Nefret ediyorum senden.
Ne yapıyorsun kız sen, delirdin mi?
Delirdim. En sonunda delirttin işte, delirdim.
Manyaksın sen, manyak.
Bitsin her şey Cemil.
Kızım manyak mısın kızım sen? Ha?
Cemil ne yapıyorsunuz İffet?
Ya ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz?
Ya ne oluyor? Ne yapıyorsunuz ya?
Nereye gidiyorsun? Hiçbir yere gidemezsin. Seninle işim bitmedi daha. Cemil, İffet! Aa! Aa, kimsen yürü!
Ha, Saime hoş geldin. Bak. Mis gibi kül bastı. Akşama yap da yiyelim ha.
Abi.
Ha.
Sana söylemem gereken bir şey var.
Yine ne oldu Saime?
Nimet. Ben anneme gidiyorum dedi.
Nasıl? Ne diyorsun sen Saime? Adresi nereden buldu ki?
Bilmiyorum abi. Bulmuş işte.
Yalnız başına nasıl gidecek? Bana bak.
O çocuk da gitmesin.
Bilmiyorum ki.
Allah kahretsin. Elime geçsin öldüreceğim onu. Etlerini lime lime edeceğim. Tamam Saime. Eve git. Bir şey olursa haber verirsin.
Ne yapacağız abi?
Eve git dedim Saime.
Tamam. Tamam abi.
Madem her şeyi biliyordun, madem benimle evlenmek istemiyordun, o zaman en başta babama hayır deseydin. Niye eve gelip o yüzüğü taktın? Dalga mı geçiyorsun sen bizimle? Acı çekmemi mi istiyorsun? Babam kalp krizi mi geçirsin?
Vallahi ben senin gibi planlar yapmadım hiç.
Sen her şeyi alt üst ettin, şimdi öyle kenara çekilemezsin.
Öyle mi? Ne yaparsın?
Buna izin vermem.
Kolay gelsin o zaman.
Alo Nihal. Ben Ahmet. Nimet yanına geliyor. Bunlara boş ver, sonra konuşuruz. Daha önce konuştuğumuz gibi. Sonra arayıp haber verirsin. Tamam.
Babama gidip istemiyorum, evlenmeyeceğim diyeceksin o zaman. Ben böyle bir şey yapamam. Vazgeçtiysen sen söyleyeceksin.
Kusura bakma vallahi ben öyle bir şey yapamam.
Allah Allah! Niye yapamazsın? İncilerin mi dökülür?
Aynen öyle. Eğer Ahmet amcayla konuşursan bütün gerçekleri anlatırım. Beni kandırdığını da.
Ya sen intikamını almadın mı? Daha ne istiyorsun?
İzmit'e çok az kaldı. Ya öyle heyecanlıyım ki kalbim yerinden çıkacak sanki.
Bunca yıl nasıl anneni arayıp sormazsın aklım almıyor ya.
Beni görmek istemiyor, arayıp sormuyor diye ona kızgındım.
Sen de o baba varken kadın kaçmakta haklı bence.
Bence de.
Kabul edene kadar peşindeyim. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Ya nereye gidiyorsun?
Duşa.
Ya acaba nasıl biri?
Sen kesin annene benziyorsun. Babanla alakan yok.
Ya aslında ben de öyle düşünüyorum. Ya bir an önce gitsek artık, of.
Çok az kaldı.
Sen hala gitmedin mi?
Babamla konuşacağını söyleyene kadar hiçbir yere gitmeyeceğim Cemil.
İyi. Akşam görüşürüz.
Ya Cemil!
Adres burası.
Ya ben yapamayacağım galiba.
Saçmalama Nimet, buraya kadar geldik. Topla cesaretini. Sonra pişman olursun. Hadi.
Buyurun.
Merhaba. Biz birini arıyoruz. Adı Nihal. Burada oturduğunu söylediler ama.
Ha, şu eski kiracıyı diyorsun sen kızım. Allah rahmet eylesin. Onun için trafik kazasında öldü dediler.
Nimet. Nimet. Hadi sağ olun. Hadi.
Gerçekten çocuk gibi davranıyorsunuz. İki küçük şımarık çocuk gibi. Birbirinizi bu kadar çok sevdiğiniz halde birbirinizden nasıl ayrı kalıyorsunuz akıl alır gibi değil.
Ya sen bari yapma Arif abi ya. Benden ayrılmak için neler yapmış. Ya istemiyorsa istemiyor, anladık. Ya bugün bana neler dedi bir duysan.
Kadınların ne dediğine değil, nasıl dediğine bakacaksın evlat.
Vallahi benden baya baya nefret ediyor gibiydi.
Bana bak çocuk. Şimdi kalk, git. Kızın gözünün içine bak. İstemiyorum derken acı çekiyorsa o aslında sakın gitmeme izin verme demektir, anlaşıldı mı?
Allah Allah.
Mehmet'im benim. Güzel oğlum. Annesinin bir tanesi. Oo. Bebeğim.
Betül. Bu akşam yemeğe bir misafirimiz var.
Aa, kim?
Erhan.
Ya sen bana sormadan nasıl böyle bir şey yapıyorsun?
Canım sen de haksızlık etme çocuğa. Sana da Mehmet'e de çok emeği geçti oğlum.
Ben biliyorum senin niye yaptığını bunları ama işe yaramayacak söyleyeyim.
Ya ben senin de torunumun da iyiliğini düşünüyorum. Cemil denen o adam yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı. Hiç akıllanmıyorsun ha. Bana bak, çocuğa kötü davranırsan bozuşuruz ona göre. Hoş geldin Erhan Bey oğlum, buyur. Geç.
Betül merhabalar.
Merhaba.
Küçük bey nasıllar? Ay kıyamam, bu nasıl bir şey?
Ya dokunma. Dışarıdan geldim, bir dünya mikrop var. Biraz dikkat et.
Ben bilemedim, özür dilerim.
Hastalanırsa özrün ne işe yarayacak?
Bir şey olmaz benim tosunuma, aslan gibidir o.
Anne sen karışma.
En iyisi ben gideyim.
İyi olur.
Kusura bakma Erhan oğlum, lohusalıktan. Bir de kovsaydın bari çocuğu.
Akıllanmışsındır herhalde. Bir daha arama yapmaya çalışmazsın.
Erhan'ı istemiyorsan tamam. Ama Cemil denen o adamla da olamazsın.
Sen bana karışamazsın, tamam mı?
Önceden karışmadım, bak neler oldu. Artık akıllandım. Sakın aklından bile geçirme.
Hadi bakalım, engel olabiliyor musun görelim.
Bana bak Betül. O adam bu eve giremez, anlıyor musun? Son sözüm budur.
Tıpkı hayal ettiğim gibi. Evlen benimle. Gözlerin evet diyor, doğru mu? Hı?
Evet. Hadi kapıyı aç.
Boş ver.
Hadi aç kapıyı.
Cemil, ben annemle kavga ettim. Bizim gidecek başka bir yerimiz yok.